Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün yine hapishaneden kaçmaya çalıştım. İkinci serisini oynayacağız. Arkadaşlar ilk videoda yine anlamadığım bir şekilde kesildi. Bu bir kere daha olmuştu. Kusura bakmayın. O yüzden bugün devamını çekeceğim. Kısa bir video oldu. Karıştırmayın. Buradan devamını izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Gardiyan gitti. Hemen kazmaya devam edelim. İyice kazalım. Hapishaneden kaçacağım. Ah, ustura bulmuşum. Onu ilk defa duyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Sena ile kafa topu oynarken bir kere daha böyle olmuştu. Yine öyle oldu, anlamadım. Ama yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar neden olduğunu. Siz merak etmeyin. Zaten görüyorsunuz, öyle kesilme olunca devamını çekiyoruz. Sena da ben de gerçekten çok emek veriyoruz. Bir aboneyi çok görmeyin lütfen. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Seramik kupa bulduk yine. Görevli kırk saniye sonra dönecek arkadaşlar. İyice kazalım. Bakın. Yine iyi kazmışız. Aha! Orada bir şey var. Dur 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 dur. Ne yazıyor? Eşyalarını nasıl? Heh. Arkadaşlar gelecek birazdan. Geliyor evet. Aa, arkadaşlar donuyor çok. Evet. Arkadaşlar yine son anda kurtulduk. Ya gardiyan sen ne konuşuyorsun ilk? Eşyalarımı hemen masaya koyayım. Eşya hiç almadım mı? Heh, aldım ya evet. Hemen yine enerji almamız lazım arkadaşlar. Ah, döndüm.
Onda da bir pazarlık yapayım arkadaşlar gardiyanla. Eşyalarımı vereyim. Oh. Arkadaşlar para veremem şu an. Biriktirmem lazım.
Welcome to Prison Escape Journey, the ultimate prison life simulator.
Evet arkadaşlar, şu an oynadığım oyunun reklamı.
Dig secret tunnels, trade with guards and other inmates, and find your way to freedom.
Gördüğünüz gibi.
When you're not escaping, enjoy fun mini games like slot machines and
Neyse biz devam edelim arkadaşlar. otuz saniye eğleneceğim dedi. Yetmiyor mu hala param şuna? elli iki. Bir şeyler almamı. yüz istiyor. Aa, kaç. O çantayı alabilirim aslında arkadaşlar. otuz saniye sonra da öyle molasına çıkacağız. Orada artık bir şeyler yapmam lazım. Evet. Hapishaneyi tanıtayım size. Buraya eşyalarımı koyuyorum. Gördüğünüz gibi tuvalet. Burada tavamı saklıyorum kazmak için. Demirlikler gördüğünüz gibi. Kitaplık var burada bir tane. Halat ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada bir tane yazı var. Oturacak yer bile yok arkadaşlar. Heh, bir tane de yatak. Heh, çıkıyoruz galiba. Çıkmıyorum. Oh. Arkadaşlar bir de bana emir veriyor, görüyorsunuz. Yemeğimizi de yedik, artık çıkabiliriz. Aha, şunlardan bir şey çalabiliyor mu? Giremiyorum arkadaşlar ya. Girebilseydim iyi olurdu. Neymiş, kazalım biraz. Kazalım da güçlenelim biraz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeterince kazdık. Şu patronun yanına bir gideyim. Bir çekiç istiyor arkadaşlar. Şuna bilek güreş oynayacağım. Tamam arkadaşlar.
Yendim. Bu kadar arkadaşlar. Çok güçlü biriyim. Bir de bunu da yapayım bari. Kart oyunu oynayayım bununla da. Arkadaşlar bahis oynamak kötüdür ama bu oyun sonuç olarak. Aa bakmadım. Aa nasıl? Arkadaşlar salladım tuttu valla. Onu da kazandım. Aa elli sekiz oldu tamam arkadaşlar. Onu alacağım. Cama döneyim. Şimdi biraz daha kazacağız arkadaşlar. Hadi kapat artık kapımı ya. Bir... Hadi hadi gardiyan. Tamam ya. Bu da bizim bir peşimizi bırakmadı arkadaşlar. Biz kazmaya devam edelim. Tam şuradan kazmaya devam. Aa bir şey düştü. Aa çekiç. Arkadaşlar çekiç. Arkadaşlar yine o reklam. Ama arkadaşlar süremizden gitmesin, durduruyorum. Arkadaşlar reklam bitti ve çekiç bulduk. O patrona artık verebilirim. Bu neymiş? Ayakkabı fırçası tamam. Aa anahtar. Anahtar falan da bulduk. Bir tane de çekiç bulduk arkadaşlar. Çok iyi çok iyi. İkisini de olsa ver. Rubik bulduk.
GeForce Now'da yüzde altmışa varan mega Kasım indirimlerini kaçırma.
Arkadaşlar alalım şunu.
iki bin üç yüzden fazla oyunu buluttan oyna.
Oyun oynarken de reklam giriyor arkadaşlar. Aa yine çekiç buldum. Arkadaşlar yine çekiç. Kazanıcı. Copper. Para da buldum. yirmi üç saniye sonra geliyormuş arkadaşlar. Süreyi unuttum ben. Hemen kapat. Bunları hemen atalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi rahatız. Abo denetim zamanı diyor.
Arkadaşlar ya bende bir şey yok. Sadece çekiç var. Biraz daha enerji lazım. Yok arkadaşlar, şunu biriktireceğim.
Artık alabilir miyim? Hı?
Arkadaşlar şimdi öğle arasını bekleyeceğiz. Patrona çekici vereceğiz. Ve bize para verecek. Kazalım biraz. Yeni, yeni malzeme bulduk. Çekicimizi de alalım. Kazmaya devam. Kitap bulduk. Sürekli buluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen öğle arası olsun istiyorum. Patrona vereceğim çünkü. Şu penseyi de alalım. Aa, bir tane daha pense. Çantamız doldu. Arkadaşlar bir enerjimizi doldurmamız lazım. Şunları atalım. Gardiyana gözün görünmeyelim. Şu tavayı da koy. Tamam. Arkadaşlar pazar geleceğiz. yirmi bir. Hı. Aa, çekiç seksenmiş arkadaşlar. Tam yetmiş dört var. Bizde tamam, hiç sorun değil. Görevliden artık. Ne diyor bu görevli arkadaşlar? Tam görevliden kadar kadar bizim kassak.
Alalım arkadaşlar. yirmi dört alalım paradan. Evet arkadaşlar gitti. Tamam, hemen alalım şunu. Daha iyi kasarız. Evet. Rahatız artık arkadaşlar. Ah, hemen koy, hemen koy. Buraya kasalım. Bu yüz, tamam. dört saniye üç, hemen girdik arkadaşlar. Bak özellikle bana bakıyor her zaman. Biz kazmaya devam edelim arkadaşlar. Evet, oyuncak bulduk. Pensemizi alalım hemen. Yolumuza devam edelim. Bu ne? Sphinx diye bir şey aldık arkadaşlar. Ben de anlamadım. Yine bir kitap. Bir tane daha çekiç gelse iyi olur. Neyse biz iyice kazalım arkadaşlar. En son alırız hepsini. Araba tekerleği falan da bulduk. on lira verelim, devam edelim arkadaşlar. Her şeyi de bulduk. Saat falan da bulduk. Yine pense, her şeyi bulduk arkadaşlar. Yine arabayla... Ah, yok pusula var arkadaşlar. Ne araba lastiği? Yanlış diyorum. Kusura bakmayın. Tamam, çekelim artık.
Eşyaları hemen şuraya koyalım. Evet, daha fazla eşya kazmam gerekiyor gerçekten. Arkadaşlar şunları da koyalım hemen. Evet. Hemen şu pusulaları alalım. Arkadaşlar bazen donuyor. Alacağıma kazıyorum, kusura bakmayın. Şunları da hemen koyalım. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, kazdıkça kazıyoruz. Aa, buradan çok şey çıkıyor. Şunları da koyalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar yavaş yavaş dolduruyoruz. Bu videoyu da burada bitirelim bence. on yedi dakika olmuş. Kaz kazla bir yere kadar. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu serinin devamı gelecek, hiç merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün bu akşam Sena'yla da, yani saat kaç gibi bilmiyorum ama video gelebilir. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.